O insana arxalan ki, xoş günündə də, pis günündə də yanında olsun.
Gerçek seven adam seni özler, her gün merak eder. Arada bir gelip dolanmaz. Arada bir geliyorsa, gece arıyorsa o adamdan hayır gelmez. Ne yapar gerçek seven? Seninle görüşmek için zaman ayarlamaya çalışır.
Tabii.
Gelin evinin önünde bekler, yine seninle buluşmaya çalışır. Arar, merak eder. Bunları yapmıyorsa adam, o böyle dolanandır.
Gerçek seven adam gecenin bir yarısı mesaj atmaz.
Evet.
Dağ olsa bu kadar ihanete yıkılırdı. Ben yıkılmadım.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmese de gide yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden ne ötesi, sen ağlasan da boş.
Öyle bir düşmanın olurum ki senin. Avucuna sığmam. Bak ne geceni bırakırım ne gündüzünü, ben var ya. Gölgesini adama bela ederim.